Sen televizyon izle baba. Keyfine bak. Biz gidip geleceğiz.
Allo baby, kilo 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 indi.
Evet, herkese merhaba dostlar. Yeni bir günden yeni bir P U B G videosuyla tekrardan karşınızdayız. Yanımda her zamanki gibi saplama cesim var. Evet dayısı, hazır mısın?
Hazırım abi.
Gidek şunlar çırpak, yürü.
Evet, tokatlayacağız abi bundan sonra herkesi.
Nereye indirim kardeşim? Evet, sanayi sitesine atlıyoruz gene arkadaşlar. Antep'in sanayi sitesi. Günlük video atıyoruz, çok şaşkınsınız biliyoruz ama emek verin. Bu da emektir abi hayran.
Abi bizi beğensinler ya, bizi beğensinler abi.
Yürü. Kardeşim biz popüler adam değiliz kardeşim. Beğenmelerine gerek yok. Bizim adamlığımız beğenilse yeter. Yürü. İlk yardım setini...
Ya.
Aa, Cesim adam geldi. Kaçta geldi, geleyim ben.
Benim burada, benim burada. Hı.
Aa, keleş buldum arkadaşlar, keleşi çektim. Geliyorum.
Hı. Yedim abi, yedim. Neyse.
Bir dakika geleyim. Dayan.
Yap.
Aldın mı?
Gitti gitti.
Adammışsın sen ya.
Adamın adı çok güzel. Oo Mert.
Oğul Mert mi? Oğlum bu ne? Keleş beleş mi dağıtıyorlar bu keleş? Evet arkadaşlar, <laughs> arvadımı buldum. Neşemiz yerinde. Burayı çırptık arkadaşlar çok. Ha, karısı doksan sekiz. Manyak bir fight döndü arkadaşlar aşağıda. Nefesinizi tutarak izlediniz biliyorum. Bizim de gotumuzun arası terledi. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda da Assassin's Creed Valhalla'yı çekeceğiz. Paraya kıydık, oyun satın aldık arkadaşlar. yüz kağıt. Geceleri yatamayayım. İnternet kafeye gidip <laughs> sadece kısa yolunu alıp eve gidip açardık. Onu yaptım lan hadi. Yemin ederim yaptım yani.
Vallahi ben de çok yaptım abi.
Flash'ı attım dedim vay anasını na nasıl çabuk attı la dedim da. Oradaki masa üstündeki bütün oyunları yirmi otuz tane oyunun hepsini aldım. Geldim eve bilgisayara attım baktım sonra saygı kırıklığı.
Do dosya dosya bulunamadı.
Açılmıyor. Acaba niye?
Niye?
Dosya bulunamadı.
Ama
Evet, buradan anneme sesleniyorum arkadaşlar. Küçükken hep oyun oynardım. Bu oyundan bir şey ne kazanacaksın hayatında, bu oyundan mı kazanacaksın diyordu. Öyle oldu anne. Bu oyundan bir şey çıkmaz derlerdi. Ne oldu?
çıktı.
Babası çıktı, babası.
beş yüz bin aboneye adım adım arkadaşlar.
Evet, birinci kanalımız beş yüz bin aboneye yaklaştı arkadaşlar. Bu kanalda Allah'ın izniyle sizlerle büyüteceğiz. Ben şuraya bir sıçayım kardeşim, kapıyı açma. Loot'um bittiyse gidek geri.
Oo birisi abi.
Allah Allah, ben de nereden geldiğini hiç görmedim ya.
Ya abi her oyunda bunu yapmak zorunda mısın? Bir an
Neşe, aa, ama bilgisayar çöküyor. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu adam var diye kasmıyor bilgisayar. Bilgisayarın formatlığı gelmiş. Şöyle arkaya bir yaslan ya iki bin liralık koltuğa.
Zenginim ben. Yaşasın reis.
Hazır mısın deli?
senin koltuğuna bak, bir de benim koltuğa bak, bak, bak burada bak bak.
Ne gördün?
Ben fıtığı çıktı. Adamlar ileride abi.
Ha, yapıştır kardeşim yine. Evet arkadaşlar, basını atıyoruz. Yürü.
İki kişi abi, iki.
Vurduğum gibi yine arabadan yürü. İki kişiler mi?
Fark et abi. Aynen.
Evet arkadaşlar yürü.
Gerçek adam.
Ben yapıştım kardeşim.
Kaçıyorlar.
Ee, deli geldi deli. Nereye kaçtılar onlar? Evet, kız çocuğu gibi saklandılar mı yoksa? Nereye kayboldular la?
Abi.
Bunu yeri yarıldı, yerin üstüne girdiler ha. Allah Allah. Ya nereye gittiler bunlar? <laughs> Buraya girince nefesim daralıyor. Hiç pencere yok, bir şey yok. Oğlum en fazla nereye gitmiş olabilirler ki? Onu anlamadım ya.
İçeriye dalalım abi.
Sen ne yapıyorsun orada, sıçayım ne diyorsun?
Bekliyorum abi.
He?
Senden, senden işaret bekliyorum abi içeriye dalmak için.
Oğlum girsen içeri, yoklar zaten kız çocuklar.
Allah Allah.
Vay anasını, nasıl arkadaşlar, nasıl bir göt korkusuysa adamlar ışınlandı. Ne oluyor ya, neresi patlıyor ben anlamıyorum ya.
Sen çatıya çık abi.
Çıkabilirsem çıkacağım kardeş.
Ben de geleyim abi.
Gel emmisi. Yürü emmoğlu. Oğlum bunlar bir yere kesin aşağılık gibi yattılar ha, ben bileyim yani.
Aha bak, o ışın attı ha oraya. Işın attı abi.
Nereye attı?
Sola.
Oğlum adamları göremiyorum ki. Adam sandık eşeği altına serdik döşeğe.
Ha. Bu kaf kafası patladı. Götüm niye yırttım bilmiyorum arkadaşlar. Onu gerçek adam sandım. Ha, gel gel.
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Gel. <laughs> Beyin tası kırıldı. Abi ne işi alayım ya? Bak ince ha ince bak. Beyin tasını artık şey yapar. Tas tas olarak kullanırız. Nerede lan?
Abi orada bot var. Bot var abi.
Nerede bot var?
İşaretli, işaretli bot var bak. Kime sıkıyor?
Ben niye göremeyim le?
Kime sıkıyor?
Ben niye göremeyim?
Allah! Abi burada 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 buradalar. Bak ikisi de, ikisi de burada.
Oradalar mı?
Yanımdalar abi, yanımdalar. Birini aldım.
Alo. Aa, hı. E Allah senin belanı versin. Botuna sokacağım.
Bak abi önümde bak bak bak.
Nerede?
Bak önümde yatmış salak. <laughs>
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Bu da bot mu? Allah belanı vermesin senin ya.
Bir şey söyleyeyim mi? O bot olmasaydı ben o adamları bulamazdım.
Ya sabri Allah, hele bak ya. İtin elikleri nasıl yapmışlar. Üflesek uçacağımız adamlar bize rüzgar yapmasın. Nasıl?
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Bana mı dedin onu? Evet arkadaşlar, neşemiz yerinde iki tane kıllıyı şamarladık, gidiyoruz. Onu, onu, oğlum biri atlamaya Antep'ten Urfa kadar yol gidiyor ha. Allah'ım bunun depesi insek bizi Antep'e işe götürmez mi? Nereye gidik bacısı? Ee, gene ben süreyim pardon.
Abi sen gazla da.
Abi şu kaplamaya bakar mısın? Allah'ını seversen böyle bir bok bir kaplama yok yani. Au! Attılar ha! Arkadan yedik.
Soldan atıyorlar abi.
Hazır mısın?
Abi bizi görünce nasıl korktu kaçtılar?
Söyleme ya. Abi gölgenden korkuyorsan güneşe racon kesmeyeceksin usta. Abo! Nereye mi geldi de?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Bir şey olacağından değil de sıkıntı verdiler yani. Ama sıkıntının kralını göstereceğim kendilere. Hazır mısın? Seninki de bu şey göt bezi gibi arkada pelerinin uçuşu ya.
Hazır. Aşağıda aşağıda abi.
Gördüm ya. Ananı arvadını botunu gerçekten bir sonraki hamlesini gerçekten de tahmin edemiyorsun ya. Sen mi geldin? Oğlum. La daha yeni buradaydı. Nasıl oraya ışınlandı? Evet. Botları kır kırbaçladık arkadaşlar. Leş sayımız yükseldi. Neşemiz yerinde. Atılır gibi oldu video.
Bu arada e, geçmiş babalar günü kutlu olsun abi.
Aynen arkadaşlar. Herkesin babalar günü kutlu olsun.
Bize babalığı sen öğrettin abi.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Şaktan yürüyemiyor.
İlk defa gururlandım ama bunu. Nerede? Aa dur dur. Ee, şimdi ben sizi çırpmadım mı? Dülükler. Ça! O, yandan geçti ha, yoksa beli ergilecekti. Aa yedi. Baldırına yedi. Oğlum nasıl bir var yemezmiş le? İki tane yedi ha.
Abi adam adam araba geliyor, araba araba araba.
Normalde ay çekirdeği gibi açılması lazım. Aa! Ne oluyor orada?
Abi, abi biz de rushlayalım, biz de rushlayalım oraya.
Rush kiye. Rush ne?
Rush ki yani oraya gitmek, oraya saldırmak.
Kapmak mı? Kangal gibi kapak mı genleri?
Getireyim mi arabayı?
Getir. Yürü gidelim. Allah belanızı verin. Konsantrasyonumu bozuyorlar. Bu oyun yetkilisine sesleniyorum.
Bas abi, bas abi, bas abi.
Botları bize yollamayın. Yürü gidelim. Hazır mısın?
Ben seninle daima hazırım abi.
Gönül verdi kahpeye. Toz oldu gitti züppeye. Yürü. Git. Evet bir tane. Yani okey taşı atar gibi attık. Bir tane molotof sallıyorum arkadaşlar. Aa! İyi çatapat dönüyor yukarıda. Geldim arkadaşlar. Kaygısız olun. Neredeler la bunlar? Dur bir sefer eşek gibi direkt girmeyeceğim. Dur. Haşmerlik yapayım mı? Çık bakayım oradan. <laughs>
Lan gülme işte. Ölme ha.
<laughs> Ne yapıyorsun orada? Daha, daha belki de ki kaldırırım da deyip. Dur da hemen adamlar gelmedi diyor. Ben belki seni kaldırırım diyor. Eşek cennetine yolladım gönderdi. Allah tahsilatını affetsin arkadaşlar. Ölüyle işimiz gömene kadardır. Gerisiyle sahibi ilgilensin. Hepsini kelleye çekmişim orada. Nasıl çektim koymuşum ne? Esmiş adayız. Güzel eserim niye? Evet arkadaşlar kıllikleri şamarladık. Keyfimiz yerinde. Parolumuzu içiyoruz. Böğrümüzde dört beş tane delik var ama sorun değil. Onun nereden ses geldi gene? Bir itin eni gene boşluğa sıkıyor herhalde.
İleride.
Burada yapacak işimiz bitti, seyredek.
Abi. Abi ben var ya sen en çok
Evet arkadaşlar burayı kış ettiğimize göre gidebiliriz artık. Yürüyeceğiz. Ya sen ne diyeceksin? Al al al.
Ölüver abi.
Ha, bir tane daha kıllık.
Abi oyundaki adını değiştirmek istiyorum senin. Mustafa Solak yerine bot kırbaççısı yüz otuz bir.
Bot mıknatısı beş bin. Botları çekeyim arkadaşlar gen yeme. Oo!
Oyun, oyun parpazlandı. <laughs>
Evet formatlık olduk arkadaşlar. Hayırlı olsun. Aa! Oğlum bilgisayar mı yanıyla? Duman falan çıkıyor mu? Evet muhteşem sisini attı gene Cesim arkadaşlar.
Abi sen onu al.
Ha! Nereydi ne?
Sen onu al da ben de loot yapacağım abi.
Bir dakika gel buraya gel gel.
Reflex is coming.
Evet arkadaşlar gene muhteşem spreyimi izlediğiniz için çok şanslısınız. Her kula nasip olmaz. Herkes dağa taşa sprey atamaz arkadaşlar. Her baba yiğitin harcı değil yani. Adam herkes vurur abi.
Doğru.
Önemli olan mermiyle dağ taşı sürebilmek. Çiftçilere desteğimizi de böyle belirttik arkadaşlar.
Ses var.
Bir dakika. Kafaya atak mı?
Dön abi. Adam orada köşede abi.
Nerede? Ha gördüm.
Dön dön dön.
Evet.
Yiyeceğim onları bak bak.
Ne? Siz şimdi nane yemediniz mi? Ne? Kaç dedim? Bir sana bir ona, bir sana bir ona. Gitti. <laughs> İkisinden parmağı çaldım arkadaşlar.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Parmağı ittim yerlere. Çok hızlı bir ölüm oldu ama arkadaşlar ha. Allah canını almasın ya.
Allah belanızı versin.
Yolda giderken karşımıza çıkıyorlar bunlar var ya. Arabadan inip vurması bir zulüm ya.
Estik ya. Son bir adam kaldı.
Hmm, he.
Son bir adam kaldı abi.
Son, son bir adam kardeş.
Aynen.
Oğlum win almazsak çok kötü olur ama bugün oynadığımız kaçıncı oyun bilmiyorum arkadaşlar. Her açtığımda gengen böyle yırtayım. Yaşama sevincim kalmıyor artık yani. E. Yeri osuruk çiçeği yeri şu.
Abi aslında var ya biz bugün şeye gitseydik daha iyi olur. Elimize güzel bir, bir buket çiçek alıp.
Nereye?
Bugün babalar günü. Keşke bugün nohutçuya gitseydik. Onun da babalar günü kutlasaydık. Ama anasının babalar günü kutlasaydık. <laughs> Anasının çok babalarını gördük.
<laughs> E.
Ee.
Ya ortada hep leş ya. Bot olabilir ama leş gene yani. Şu depeye çıkak mı kardeşim? Üstten esek.
Çıkar bize eselim abi. Eselim gürleyelim.
Arkadan aynı vicdan azabı gibi durun gene ya. Evet geldik arkadaşlar. O drop'u aldık değil mi biz? Adımı unutacağım artık ya. Oyun oynamadım. Evet kayalara çıktık arkadaşlar. Aa!
Adam.
Adam burada! Kesim yapıştır!
Ya, yapıştırıp.
Nereye gittim? Gittim mi gitmedim mi arada kaldım yani. Evet.
Yine aldık ama.
Çok ani bir bitim oldu la. Daha ben buradan esmeyi düşündüm, birdenbire oyun bitti. Evet çok çekişmeli bir son oldu arkadaşlar.
Bir şey yok.
Manyak bir şey oldu ya. Neşesi var mı sen onu söyle.
Vardı, sen yattın mı kalktın mı orada bir kopukluk.
Bildiğim ben Hacı Yatmaz gibi oldum ha.
Orada bir kopukluk yaşadım. Öteki tarafa bir gittin mi geldin hemen. <laughs> Ani bir gidiş yaşadın abi.
Aynen öyle. Öbür tarafa almadılar arkadaşlar. Vizem olmadığı için geri yolladılar beni. Evet bir P U B G videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum tekrardan. Cesim söylemek istediğim bir şey var mı?
Söylemek istediğim çok şey vardı abi.
Dünya boştur.
Niye racon koydum ben onu anlamadım şimdi. Evet bize destek vermek için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok abone olup beğeni atarsanız o kadar seri video atmaya çalışıyoruz. Biz bir tür motive oluyoruz yani değil mi?
Aynen.
Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize popüler davranmayı unutmayın.
Çak.